Ya baba nasıl olur böyle bir şey? Ben hala anlamıyorum ya.
Bilmiyorum kızım, ben de anlamadım. Polis bir ihbarı değerlendirmiş, onun için içeri almıştır işte.
Peki çalınan antika ve bir kar maskesi nasıl oluyor da Şevkat'in arabasının bagajından çıkıyor?
Bilmiyorum ama vardır mutlaka bir açıklaması. Keşke bir Şevkat'i görebilseydik.
Ben de çok ısrar ettim, bir görelim dedim ama sorgudaymış. Daha sonra görebilirsiniz dediler.
Allah Allah ya! Böyle şey mi olur kardeşim? Burası karakol değil mi? Benim kızımı bulun, benim kızımı bulun. Burası görevli olan yer değil mi?
Ya şunları susturun, sabahtan beri başım şişti ya.
Tamam sen çık. Biraz daha biz şişirelim. Şevkat Yerimdar. He?
Doğrudur.
Ya kızım evladım, ben sana kaç kere diyorum, anlatamıyor muyum? Bu Hülya seninle beraber kuaföre gelmedi mi? Ya kızım evladım.
Acaba ya ben anlamadım.
Ne bileyim ama. Dur be kadın.
Cevdet Bey, Allah aşkınıza. Şevkat'e ne oldu? Neden getirdiler buraya? Yani meraktan çatlayacağım.
Madam, benim dükkandan antika bir parça çalındı. Polis o antika parçayla birlikte hırsızın başındaki kar maskesini Şevkat'in arabasının bagajında bulmuş.
Ah ne yani? Şimdi Şevkat hırsızlık mı yapmış? Hem de sizin dükkanda. Ah, dünyada inanmam.
Canım biz de buna inanmıyoruz tabii ama polis elimizde delil var, ne yapacağız diyor. Onun için geldik buraya işte.
Yok. Kumpas mı? Bıraksınlar Şevkat'i ya. Nerede o? Ben alıp götüreceğim.
Sorguda kızım, sorguda şu anda.
Şevkat!
Tamam.
Şevkat'i! Boğuldurum burayı.
Nerede Şevkat? Gel buraya.
Ya
yemin ediyorum, yemin ediyorum hasta oluyorum şu kızın atardalarına ulan. Ah ben de karakola düşsem de böyle bağırıp çağırsa bana.
Anne bıraksınlar ama.
Bahar sus dedi, burası karakol.
Dokunamazlar Şevkat'e, bıraksınlar.
Merhabalar efendim, merhabalar. Nasılsınız? Sizi görmek harika, harika. Şevkat için geldiniz herhalde. Ya bilseydim kulağından çeker, hiç ben müsaade eder miydim böyle şeylere ya? Soygun, moygun, Allah'ını seversen senin ne işin var? Sen kimsin ya? Soygun moygun benim işim.
Abuk sabuk konuşma zaten sinir tepemde. Sen niye geldin?
Ben mi? İfadeye çağırmışlar ya. İfadeye çağırdılar. Ya bir gün tuttuk diye elinden, çocuğun elinden bir gün tuttuk diye hemen musallat ettiler beni. Ondan sorumlu tuttular Şevkat'ten ya.
Bizi de ifade için çağırdılar evladım, bizi de.
Beyefendi bir sakin olun. Gidip evinizde bekleyin, biz gerekli araştırmayı yapıyoruz.
Hayda!
Vereceğiz.
Ya ne haberi vereceksin kardeşim? Benim kızım kaybolmuş. Onu bulmadan hiçbir yere gitmem ben.
Kızım bulunmadan hiçbir yere gitmiyoruz. Gel otur. Otur,
Bırak oturmayı ya.
Bunların derdi ne?
Bir yere gitmem arkadaş.
Kızları düğünden kaçırılmış.
Allah Allah.
Ben bir şey çalmadım.
Varsayalım öyle. Diyelim ki sen çalmadın. Peki bu kar maskesiyle çalıntı antikanın senin arabanın bagajında ne işi vardı? Çok merak ediyorum.
Vallahi ben de merak ediyorum. Eğer kimin koyduğunu bulursanız bana haber verin. Zahmet. Gerisiyle ben ilgilenirim.
Bak, bu görüntüler antikacı dükkanının önündeki güvenlik kamera görüntüleri. Görüntüler seni tespit etmiş. Bu sen değil misin?
Beni andırıyor. Ama ben değilim. Ben kendimi bilirim.
Tamam. Madem öyle. Şimdi söyle bakalım. Antikacının soyulduğu saatte, yani gece yarısı 12.30'da neredeydin? Cevap vermiyorsun çünkü o saatte antikacıda soygun yapıyorsun. İtiraf et, uğraştırma bizi.
Evet. Şevkat akşam üzeri dükkana geldi. Oturup konuştuk biraz. Hatta o çalınan antika parçayla da ilgilendi. Ama Şevkat katiyen böyle bir şey yapmaz.
Akşam dükkanda birlikteydik. Bu antika çok dikkatini çekti. Ben arkadaşlarından duydum. 9-10 bin lira civarı vergi borcu varmış. Ne enteresandır ki çalınan antikanın değeri de tam 10 bin lira.
Bak 9.000 küsür liralık vergi borcun varmış senin. O dükkandan da tam 10.000 liralık değerli bir parça çalınmış. Ne diyorsun?
Kim yapmışsa dersine iyi çalışmış diyor.
Şevkat'in böyle bir şey yapması mümkün değil. Gece saat 11 civarı falan evden çıktı. Yanılmıyorsam 2 gibi falan da döndü.
Saat tam 23.03, 23.04, 05 civarı biz bu Şevkat'le buluştuk, tamam mı? Bunu birisi musallat olmuş buna. Acayip tırsıyor, acayip tırsıyor. Zaten tırsak bir adamdır. Beni çağırdı. Bir mahalleye kolaçan edelim dedi. Dedim ne yapayım dedim, yardımcı olalım dedim. Ben de gittim, anlatabiliyor muyum? Gittim bir 30-35 dakika falan, anca o kadar falan takıldık. Sonra bu tam 2 saat ortadan kayboldu. Çok şüpheli bir durum. Müdürüm, sen ne dersin?
2 saat.
2 saat. Espri bile yaptım. Okey mi oynuyorsun lan, ne yapıyorsun, nerelerdesin falan filan dedim. Dalgaya vurdu. Nerede olmuş olabilir bu 2 saat bu?
11'de evden çıkmışsın. 11.30'da beraber yürüdüğün arkadaşının yanından ayrılmışsın. Dükkana gidip antikacıdan o parçayı çalıp geri dönecek zamanın olmuş. Ne diyorsun?
O kadar zamanım olabilir ama o kadar <laughs> yoktur. Ben çalmam. Şu an çaldığım tek şey sizin zamanınız. Birinin kurduğu tezgah yüzünden hepinizin zamanını çalıyorum.
Evladım, suratında maske olmasa Şevkat'in kendisini bile görsem inanmam ben buna. Şevkat böyle bir şey yapmaz kardeşim, yapmaz.
Yani evet, kıyafetleri Şevkat'inkine çok benziyor. Ama Şevkat'in böyle bir şey yapması imkansız.
Gönder müdürüm, gönder. Müdürüm Şevkat bu. Hadi be! Vallahi Şevkat, Allah belamı versin Şevkat. Ya hiç tahmin etmiyordum. Vay anasını ya. Yemin ederim o çıktı. O.
Emin misin Şevkat olduğuna?
Ya eminim müdürüm o. Şevkat, %100 Şevkat. Hatta şu an bozuldum yemin ediyorum ya. Vay anasını arkadaş ya. Şevkat, siz bırakınca ben ona hesabını sorarım.
Kesin o.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Oh.
Ah Cevdet Beyciğim ne olmuş Allah aşkına?
Bırakıyorlar mı Şevkat'i?
Ben kendisinden davacı olmadım tabii. Ama kabul etmiyorlar. Kamu davası açacaklar. Yani Şevkat tutuksuz yargılanacak. Birazdan bırakırlar.
Bu işin içinde bir iş var. Yakında kokusu çıkar.
Sen yat kalk dua et, dükkanın sahibi senden şikayetçi olmadı.
Olmaz tabii. Bilir benim öyle şey yapmayacağımı.
Şu tutanağı da oku bir göz at, imzalayacaksın buna.
Komiserim kız kaçırma olayı.
Tamam gelsinler, al şöyle.
Buyurun.
Komiserim Selim'in babası.
O da gelsin, onu da al şöyle.
İşte komiserim bunun oğlu kaçırdı kızım, bunun oğlu.
Diyorum ki efendim düğünü olacaktı, kızım evlenecekti. Düğünden kızımı kaçırdı bunun oğlu.
Sakin, sakin.
Ya kardeşim sus artık tamam. Sabahtan beri ciyak ciyak bağırıyorsun. Sus. Anladık.
Komiserim sürekli tacizde bulunuyor ya. Bizim de haberimiz yok. Selim'i arıyoruz yok. Ulaşamıyorum kendisine. Evimi bastılar, camı çerçeveyi kırdılar. Görmüyor musunuz halimi? Bana darp ettiler, arabamı çizdiler.
Kardeşim sakin olun.
Asıl ben bundan şikayetçiyim. Hem bundan, hem oğlundan.
Şikayetçiyim komiserim ben bunlardan. Komiserim sürekli taciz yapıyor. Sakin olun ya. Anladık tamam sus. Tamam kızını arıyoruz kardeşim her yerde. Bulacağız. Sakin ol. Sen de bak oğlun telefon ettiği zaman bize haber vereceksin.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Şevkat imzala sen de. Amma laftan anlamaz insanlarsınız ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.